Merhaba sevgili cumbolarım, Eldivenli Hoca'yla yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Dersten önce geldiniz, sizlerle canlı sohbette sohbet ettik. Şimdi ne zamanı? Şimdi 5. sınıf matematik geometrik şekiller zamanı. Hazırsanız başlayalım. Yine perşembe akşamı saat 8'de geldiniz, hoş geldiniz. Derslerimiz son sürat devam ediyor. Her pazartesi ve perşembe saat 8'de buluşuyoruz. Geometrik şekillerde bir konu tekrarı yapıp sorularla dersimize devam edeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi nokta neydi sevgili Cumbocum? Nokta klasik bir şekilde kalemin deftere bıraktığı izdi. Noktanın sembollerle gösterilimi bu şekildeydi. A yazarsak ne oluyordu? A noktası, eğer B yazarsak da B noktası oluyordu. Bunu çeşitlendirebilirsin. Bu konunun konu anlatım, uzun konu anlatım videosunu istiyorsan ne yapıyorsun? Öğrendik artık. Sağ üstte bir ok çıkacak. Ona tıklıyor. Konu anlatımlısını izliyorsun. Şimdi geldik doğruya. Doğru neydi? Biz buna ikiz kardeş adını vermiştik. İkiz kardeşler birbirlerine küsüp yollarını ayırmışlardı. Biri bu tarafa, biri de bu tarafa gidiyordu. Sonsuza kadar giden bu parçaya, doğruya, düzleme biz doğru diyorduk. Doğru parçası neydi? İşte bizde iki noktası, başlangıç ve bitiş noktası sabit olan iki nokta arasında kalan doğruya da doğru parçası diyorduk. Parçası yazayım şöyle. Doğru, bu da doğru parçası. Işın neydi? Başlangıç noktası sabit olan, istediği tarafa doğru ilerleyen doğruya da biz ışın diyorduk. Bu ister bu tarafa gidebilirdi, ister bu tarafa gidebilirdi. Sonsuz bir şekilde bu noktadan sonsuz bir şekilde ışın üretebiliyorduk. Paralel doğrular neydi sevgili Cumbocum? Paralel doğrularda ikisinin asla kesişmediği, aynı düzlemde, aynı mesafede ilerleyen doğrulara da biz paralel doğrular diyorduk. Bunlar birbirlerinin önüne geçmiyordu, azalmıyordu, çarpmıyordu. İkisi de paralel bir şekilde ilerliyordu. Kesişen doğrularımız ise birbirine çarpışan doğrulardı. Bunlar çarpan araba, çarpışan arabalara binmişler, birbirlerine çarpmışlar. Bu şekilde de kesişen doğru oluyordu. Dik kesişen doğrumuz neydi sevgili Cumbocum? Dik kesişen de birbirlerini 90 derece, bakın 90, 85, 100 olmaz. 90 derece kesiyorsa bu dik kesişen doğrulardı. Sembollerle de gösterimi bu ters T halinde idi. Çakışan doğrulara da biz örnek vermiştik. Neydik? Saygısız demiştik. Sanki gidecek yer bulamamış da birbirinin üzerine binen, birbirinin üzerine ev inşa eden doğrulara da biz çakışan doğrular diyorduk. Harikasınız. Her gün gün geçtikçe sayımız artıyor. Bir önceki pazartesi günkü dersi Binlerce insan diyorum ama sizler benim cumbomsun izlediniz. Veliler de vardı. Veliler Instagram Eldiven Hoca'dan bana mesaj attı. Çok teşekkür ediyorum derslerimize sahip çıktığınız ve katıldığınız için. Tamam, biz geometrik kavramlarda noktayı doğru, doğru parçasını öğrendik. Onları bir cebimize attık. Şimdi şu üçgenleri öğrenelim. Neydi bu üçgen çeşitleri? Neydi sevgili Cumbocuğum? Hadi şunu sen yaz. Hadi şu üçgenin çeşidi neydi? Diğerlerini ben yazacağım. Diğerlerini ben yazacağım. Bu arada geçen soruda, geçen derste sorduğum Jumbocanlar mı, Jumbonazlar mı kazanacak diye sorduğum soruya cevabı ilk önce atan kişinin kupa kazandığını bilmenizi isterim, tamam mı? Onu biraz dersin ilerleyen saatinde, ilerleyen zamanında kimin kazandığını, kimin öne geçtiğini söyleyeceğim. Harikasınız, cevaplar gelmiş. Dar açılıydı. Dar açılı neydi sevgili Cumbocuğum? 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açılar diyorduk. Bu 60 olabilir, 70 olabilir, 10 olabilir, 20 olabilir ama 90'dan küçük olacaktı. Harikasınız. Dersi dinlediğinizi çok beğeniyorum ya. Böyle olduğunuz zaman bayılıyorum size. Şimdi bu neydi? Bu da 90 dereceden büyük olduğu için geniş açı diyorduk. Geniş açılı üçgen 90 dereceden büyük olacak. Bu 100 olabilir, 120, 130, 140, 160 olabilir. Harikasınız. Bu neydi? Az önce söylemiştik. Bu da dik açı. Neden dik açıymış sevgili Cumbocuğum? 90 dereceden dolayı eldivenli hocam diyorsun. Harika diyorsun. 90 dereceyi gördük mü dik açıyı yapıştıracağız. Bu kardeş de 180 derecelik açı olduğu için biz de buna doğru açı diyoruz. Bir de 360 derecelik bir açımız var. Buna da biz tam açı diyoruz. Harikasınız. Her pazartesi ve perşembe derslere geliyorsunuz ama kaçırdınız, giremediniz o gün. Hiç merak etmeyin. Kanalda videoları duruyor. Daha sonra istediğiniz zaman onu izleyebilirsiniz. İsterseniz tekrarını da izleyebilirsiniz, tamam mı? Anam açamadım bunu. Oo, yapıştın mı sen? Açamadım. Evet, açtık. Şimdi konuları tekrar ettik. Şimdi çerezlik sorularla bugüne kadar öğrendiğimiz konuların bir sorularını çözelim. Neymiş ilk sorumuz? İki noktanın birbirine göre konumları. İki noktanın birbirine göre konumları videomuz hemen sağ üstte. Bunun konu anlatımını da izleyebilirsin. Şimdi diyor ki A ile B'nin birbirine göre konumu nasılmış? Haydi birlikte bulalım.
Bakalım neymiş? A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim sağa gitti. 7 birim sağa gitti. 1, 2. 2 birimde, 2 birimde yukarı gitti. Şimdi bu A'nın B'ye göre konumu, tamam mı? Bunu böyle öğrendik. Yani A'dan 7 birim gider. 2 birim yukarı çıkarsak B'yi buluruz. Tam tersini sorsaydı B'nin A'ya göre konumu deseydi 1, 2 aşağıya, 2 aşağı, 1, 2, 3, 4, 7 de sola doğru. Tamam mı? Bunu A'dan gidersek 7 sağa, 2 yukarı, B'den gidersek 2 aşağı, 7 sola şeklinde yazıyoruz. Harikasınız. Keyifler nasıl ya? Bana bir söyleyin bakalım. Ben sizi ders başında gördüğümde o kadar mutlu oluyorum ki 5. sınıfı zor sanıyorsunuz. Asla zor değil sevgili Cumbocuğum. Çok kolay. İşte gördüğün gibi bunlardan zor bir şey hiçbir şey yok. O yüzden hiçbir zaman ümitsizliğe düşme. Düzenli ders çalış. Her pazartesi, perşembe benimle gel. Dersleri birlikte yapalım. Şimdi bu kediciyi de köpekçiye buluşturmamız lazım. Bunlar arkadaşlarmış. Parka gitmişler, oyun oynayacaklarmış. Nasıl buluşturacağız? Hemen sayalım. 1, 2, 3. 3 birim aşağı gittik. 3 birim aşağı. Kaç birim sağa gidecekmişiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 birimde sağa gidersek kediciyi köpekçiye ulaştırırız. Ama biz de köpekçiyi kediciye ulaştıralım. 9 birim sola diyeceğiz o zaman. 9 birim sola, 3 birim de yukarı diyeceğiz. Anladınız mı? Bu kadar kolay ya. İki noktanın birbirine göre konumu işte böyle kolay bulunuyor. Sevgili cumbonazlarım, sevgili cumbocanlarım, aylık biliyorsunuz kupa kazanıyoruz. Bu kupada bakalım cumbocanlar mı önde yoksa cumbonazlar mı? Geçen dersin sorusunu Instagram Eldivenli Hoca'ya çözüp ilk atan kişi bakalım cumbocan mı çıkacak, cumbonaz mı çıkacağız? Göreceğiz. Şimdi yine iki noktayla ilgili devam ediyoruz. A, B ve C noktalarının birbirlerine göre konumlarını bulunuz diyor. Eğer size derlerse ki A ile C'yi bulun, eğer derlerse ki B ile C'yi bulun, ona göre ilerlersiniz. Biz hepsini bulalım, kafamız karışmasın. Şimdi 1, 2 gittik. 1, 2, 3, 4, 5. Yani A'dan C'ye gitmek için 2 birim aşağıya, 2 birim aşağı, 1, 2, 3, 4, 5 birimde, 5 birimde sağa doğru gitmişiz. Hadi C'den B'ye doğru gideni de siz bulun. Bekliyorum. Tamam mı? C'den B'ye doğru. Tamam. Hadi bekliyorum. Yorumlarda ilk kim yazacak çok merak ediyorum. C'den B'ye doğru. İlk yazana kalp geliyor biliyorsunuz. Hadi bakalım kim bulacak?
Bu arada Instagram hesabımızı takip ediyorsunuz biliyorum ama web sayfamız da açıldı. Bu çıktıları www.eldivenlihoca.com'dan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bu hizmeti ücretsiz veren Eldivenli Hoca'ya, yani bana bir alkış istiyorum. Evet sevgili Cumbolar, bunlar tamamen ücretsiz. Bunların çıktısını alıp isterseniz derse gelin, isterseniz dersten sonra çıktısını alın, tekrar çözün. Harikasınız. Kalpler geldi size. Kalpleri attım ilk atana. Şimdi bakıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 birim ne yapmış C? Sağa doğru gitmiş. Sonra ne yapmış? 1, 2, 3 birimde yukarı gitmiş. O yüzden de C'nin B'ye göre konumunu bu şekilde bulduk. Aferin. Dersi çok iyi dinlemiş ve çok iyi anlamışsınız. Burada bir at görüyorum. Sevgili at çiftlikten kaymış, uzaklaşmış, fark edememiş. At kaybolmuş. Biz bu atı çiftliğe doğru götüreceğiz. Ne demiş? Şekildeki atı çiftliğe götürecek. Konumunu bulalım. Hemen buna bir yol tarifi yapalım yani. Sevgili at diyelim, sen şunları yap, hemen çiftliğe varırsın. Hadi birlikte yapalım. Şimdi bir birim aşağıya git bakalım sevgili atçık. Bir birim aşağı. Daha sonra da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 birimde sağa gidersen, 10 birimde sağ tarafa gidersen sevgili at çiftliğini bulursun ve mutlu olursun. Biz de senin yuvanı bulduğun için çok seviniriz. Harikasınız. Şimdi neredeyiz? O hızlı bir soru geçiminden sonra ders kaynatmalık bilgi gelmiş. Hazırsanız hep ders ders olmaz. Öğretmen ders diyor, anne ders diyor, baba ders diyor. Hep ders olur mu? Olmaz. Biraz da eğleneceğiz. Hani dersin arasına böyle eğlencelik bir ders kaynatmalık bilgimiz gelmiş. Bakalım neresiymiş burası? Burası sevgili Cumbo'cum Everest Dağı'ymış. Everest Dağı yeryüzündeki en yüksek noktaymış. Hadi bir okuyalım. Everest Dağı Himalayaların Mahalangur doğru mu okudum bilemedim. Evet, Mahalangur Himal alt bölgesinde yer alan dünyanın deniz seviyesinden en yüksek dağıdır. Çin-Nepal sınırı zirve noktasından geçmektedir. 2020 yılında Çinli ve Nepalli yetkililer tarafından tespit edilen kar yüksekliği 8848.86 metreymiş. Harikasınız. Bunların okumalarını da öğreneceğiz ileride eğer bilmiyorsanız. Gerçi bu virgülü saymazsan buranın siz okumasını biliyorsunuz. 8848 metreymiş, tamam mı?
Bu da küsüratı 86 santimi. Yani 8848 metreymiş Everest'in uzunluğu. Bir soru. Hadi bakalım, Ağrı Dağı'nın yüksekliğini bilen var mı? Ağrı Dağı, ülkemizdeki Ağrı Dağı'nın yüksekliği ne kadar? Bilemeyen olabilir. Ben söyleyeyim. 5137 metre, tamam mı? 36 da diyorlar ama 5137 metre Ağrı Dağı'nın yüksekliği. Yani Everest'e göre Ağrı Dağı biraz küçük kalsa da Ağrı Dağı ülkemizin en yüksek noktası olduğunu bilelim. Dersi kaynattık. Süreyi geçirdik. Şimdi hemen derse devam edelim. Harikasınız sevgili Cumbocum. Ne demiş? Atıştırmalık sorulara geçtik. Çerezleri bitirdik. Sıra atıştırmalık sorularda. Aşağıdaki doğrulardan eşit olanları bulunuz. Harika. Şimdi biz bunu nasıl buluyorduk? Eşit olanları hemen dik üçgenlerini çıkarıyorduk. Nedir dik üçgenleri? Şöyle iki noktayı birleştirip buradan dik üçgeni oluşturuyorduk. Burada da şunu ve şunu birleştiriyorduk ve ölçüyorduk. Bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 6 birim. 6 birim uzunluktaymış. A yapalım şuraya da. A 6 birim uzunluktaymış. Bir de buna bakalım. 1, 1, 2, 3. C'de 4 birimmiş. Bir de B'yi ölçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. B'de 6 birimmiş. Bunlardan hangisi eşit olur? Tabii ki de A, B olur. Bu ikisinin eşit olduğunu böyle buluyoruz, tamam mı? Hayali üçgenimizi birleştiriyoruz. Biz bunu gidip böyle ölçmüyoruz yani. 1, 2, 3 diye ölçmüyoruz, tamam mı? Çünkü bak burada ne yapmış? Tam aradan gitmiş. Noktaların üzerinden gitmemiş. Böyle bir ölçüm yok. Biz hemen üçgenimizi oluşturuyoruz. Dik üçgenimizi. Oradan da ölçümlerini yapıyoruz. Harika bir soru daha geldi. Bu soru çok güzel. Çok iyi dinle. Can kulağıyla dinle. Ders ortamında telefon olmasın, tablet olmasın, televizyon olmasın. Çalıştığın ortam mutlaka sessiz, sakin bir ortam olsun, tamam mı? Yoksa dersi anlayamayız. Dersi uyaran kısımlar, yani uyaran demeyeyim de dersi bozan, dikkatinizi dağıtan hiçbir nesne olmasın. Yanınızda sadece su olsun. Yemek yerken de böyle ders dinlenilmez. Hadi bakalım. Ne demiş? A noktasından 8 birim sağ ve 4 birim yukarıda C noktası varmış. Ortaya çıkan C noktası ve B noktasının arasındaki uzunluk kaç birimdir? Oo, çok karışık gibi geldi değil mi? Hayır, hiç karışık değil ya. Hemen yapıyoruz. Denileni yerine koyuyoruz. A noktasından 8 birim sağa gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sonra ne demiş? 4 birim yukarıya çık demiş. 4 birim.
1, 2, 3, 4. Şurası C noktasıymış. Bak şöyle büyük yapıyorum sen daha iyi gör diye. C noktası. Burasının C noktası olduğunu gördük. Sonra ne diyor? Ortaya çıkan C noktası ve B noktasının uzunluğu kaç birimdir diyor. Bu kadar kolaymış. Hemen ölçelim. 1, 2, 3, 4. Yani B ile C'nin uzunluğu 4 birimmiş. Soru bu kadar zor mu? Zormuş. Aslında çok kolaymış değil mi? Bunu böyle öğreneceğiz. Hemen verilenleri yerleştireceğiz. Sonucu da bulacağız. Bu kadar kolay. Bu arada abone olmayanlar varmış aranızda. Bana söylüyorlar. Cumbonazlar mı, cumbocanlar mı? Hanginiz abone olmadınız? Hemen şuradan şu sağ alta bir basın. Çuf diye herkes abone olsun. Şimdi yeni bir konuyu da öğrenelim. Diğerleri neydi? Bir önceki derslerimizin tekrarıydı. Çember ve daire ile karşılaşacaksınız sevgili Cumbocum. Bu ikisinin farkı varmış. Neymiş farkı? Daire diyor ki iç kısmı dolduran şekli ifade eder. Konuşamadım. Baştan alıyorum. Daire iç kısmı dolduran şekli ifade ederken çember sadece dairenin kenarı veya çizgisel kısmıdır. Yani şunu alıp üstüne koyduğumuzda şu kısım var ya, şu kısım dışarıdaki onu çemberleyen kısım. Şurası çembermiş. Çember. Bu kısımda, bu sarı kısımda daireymiş. Tamam mı? Yani şu kenarlığa biz çember diyoruz. İçi boş olan, içi dolu olan kısmı da daire diyoruz. Tamam mı? Mesela çember örnek ne verebiliriz? Yüzük verebiliriz. Bisiklet tekeri verebiliriz. Onlar da böyle yuvarlak ama içleri boş. Tamam mı? Bu çember. Bunlara ne örnek verebiliriz daireye de? Mesela pizza. Pizza geliyor evinize değil mi? İçi dolu. İçi dolu. O pizza daire oluyor. Veya madeni para. 5 TL diyelim. Şöyle 5 TL olsun. Bunun içi dolu olduğu için bu daire oluyor. Şimdi bunları bildik. Çemberin ve dairenin ne olduğunu bildik. Bir de ekstra bilgi vereyim. Bunları ilerleyen günlerde göreceksiniz ama şimdiden böyle bir ön bilgi vereyim de aklınızda dursun. Kiriş demiş. Nedir bu kiriş? Çemberin herhangi iki noktasını birleştiren çizgidir. Mesela şöyle dersek şurası kiriş, tamam mı? Bu kiriştir. Bunun nerede olduğu önemli değil. İsterseniz şurada da olabilir. Bunları ilerleyen günlerde göreceksiniz ama önden size bilgi veriyorum. Bu bilgilerin hepsi bedava bedava, para yok. İsterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Yani bu kiriş için iki noktayı birleştiren bölüme diyoruz, tamam mı? Buna kiriş dedik. Ne demiş? Yay. Çemberin iki noktası arasında olan bölüm. Mesela şurası. Şık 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 boyayalım. Şurası, tamam mı? Şurası yaydır.
Şurası da yaydır. İki nokta vermiş ya bize. İki nokta arasında kalan kısma şık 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 boyayalım. Burası da yaydır. Gidip komplesi yaydır değil. İki nokta olacak. Bu iki noktanın arasındaki kısıma diyeceğiz, tamam mı? Şurada da var. Bak iki nokta var. Görüyorsunuzdur umarım. Şurasını da çizelim. Şık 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 şık. Burası da yaymış. Tamam. Bu bilgiyi de cebimize attık. Ne demiş? Yarı çaplarla yay arasında kalan bölümdür. Harika. Bakayım bunu ileride anlatmış mıyız? Yok, anlatmamışız. Niye anlatmamışız? Burada göstereyim. Daha sonra öğreneceğiniz için anlatmamışız. Ama ön bir bilgi vereyim. Şimdi şurası sevgili Cumbocuğum çemberin tam merkezi. Genelde O harfiyle gösterilir, tamam mı? Burası merkez, yani tam ortası. Bu merkezden kenara gelen çizgiye, şu kırmızı çizgiye nereye yazayım? Şöyle hop kenara çekeyim. Buna yarı çap deniyor, tamam mı? Yarı çap. Bu da R, küçük R var ya, R ile gösteriyor. Bunu büyütüp ikiz kardeşini de çizersek eğer, bunun tamamına, yani şuraya, tamam mı? Tamamına, bunu da şuraya yazalım. Bakın kağıdı ne güzel kullanıyorum değil mi? Buraya da çap deniyor sevgili Cumbocuğum. Bu sefer de büyük R harfiyle gösteriliyor, tamam mı? Neymiş? Konuyu bir tekrar edelim. Çemberin tam orta noktasına, merkezine biz O harfiyle gösterilen merkez diyormuşuz, tamam mı? Tam orta noktasına. Bu orta noktadan bir tarafa fark etmez, isterse bu tarafa olur, isterse bu tarafa olur. Buna da yarı çap diyormuşuz. Ama tamamına ise çap diyormuşuz. Bu yarı çaplar her yerde eşittir sevgili Cumbocuğum. Çizelim tekrar. Buramız merkez. Mesela buraya çizdim. Bu yarı çap 10 santim ya. Buraya çizersek bu da 10 santim. Bunu ilerleyen derslerimizde pergel ve gönye kullanacağız. Onlarla birlikte göstereceğiz. Beraber daire nasıl çizilir diye pergeli yerleştireceğiz. Böyle etrafından döndürüp çizeceğiz. Bunu ön bilgi olarak veriyorum. Buraya da çizseniz 10 santim. Şuraya da çizseniz 10 santim. Nereye çizerseniz çizin yarıçapın uzunluğu değişmez. Tamam mı? Burası 10 santimse mesela bunu çap yaparsak çemberin yarıçapı 10 ise çapı otomatikmen 20 santim olur, tamam mı? Burası 10 ise burası da 10. İkisini toplarsak 20 olur. Yani çap ve yarıçapı da öğrendik. Tamam, bu konuyu da geçiş yapabiliriz. Anam ne kadar karalamışım. Oo, bakalım. Tatam. Ha, hazır mısınız? Ne geliyor biliyor musunuz? Bir önceki derste sorduğum soruyu kim bilmiş? Onun cevabı. Acaba Jumbo Naz mı kazanmış yoksa Jumbo Can mı? Ana buraya Junior Can yazmış. İnanamıyorum. Edit ekipleri ne yaptınız siz? Sizler Jumbo Can'sınız. Jumbo, sizler Jumbo bitti.
Ha, şey için söylüyorlar. Neden size Jumbo dediğimi söylüyorlar. Birkaç kişi sormuş, Instagram'a da yazmış. Neden bize Jumbo diyorsunuz? Bunu ilk derste anlatmıştık. Yeni gelenlere de söyleyeyim. Siz önceden junior'dunuz. Niye? 1. 2. 3. 4. sınıfa gidiyordunuz. O zaman junior'dunuz. Ama şimdi ortaokula geçtiğiniz için 5, 6, 7, 8'lerse jumbo, yani büyüdünüz. Ondan dolayı ben size jumbo diyorum. Erkeklere jumbo can, kızlara da jumbo naz diyoruz. Tamam. Şimdi böyle bir aylık çizgimiz var. Her dersin sonunda ben size bir soru soracağım. O soruyu Instagram Eldivenli Hoca'ya ilk çözerek atan kişiyi burada takımını öne geçiriyor. Eğer kızlardan geldiyse Jumbo Nazlar 1-0'a, eğer Jumbo Can'dan birisi gelmişse Jumbo Canlar birinci sıraya geçiyor. Bakalım birinci kim gelmiş? Evet, ismini alalım. İlk ismini verelim. Kimmiş? Sevgili Talha Selvi. Talha Selvi'ye teşekkür edelim. Jumbo Canları 1-0 öne geçirdin Talha. Sana alkış yapalım. İlk kupayı Talha Selvi diye yazalım. Talha Selvi. Harikasın Talha. Bir önceki sorulan soruyu Instagram'ı hemen çözüp Eldivenli Hoca'ya çözümünü atan ve Jumbo Can takımını 1-0 öne geçiren Talha'ya hepinize alkış diyorum. Sevgili Jumbo Nazlar, sakın üzülmeyin. Bu dersin sonunda bir soru daha olacak. Belki o soruyu siz yaparsınız. En hızlı çözeni buraya işaretliyorum. Bu 4. haftanın sonunda bu kupanın sahibi bakalım Jumbo Canlar mı, Jumbo Nazlar mı olacak? Harikasınız. Hemen şimdi terleten sorumuza geçelim. Bakalım başka sorumuz var mı? Hayır. Terleten sorumuzda, zor sorumuzda da konuyu bitireceğiz. Hadi. A noktasının 4 birim sağında, pardon aşağısında K noktası, B noktasının 3 birim sağında, 5 birim aşağısında L noktası vardır. K ve L noktası arasındaki uzunluk kaç birimdir? Biraz karışık gibi ama biz yerleştirmeler yaparsak karışık olmadığını göreceğiz. Hadi yapalım. A noktasının 4 birim aşağısına bir gidelim. 1, 2, 3, 4. Ne demiş? Bunun aşağısında K noktası varmış. Yani şurası K noktasıymış sevgili cumbolar. Ne diyor? B noktasının 3 birim sağında. Hemen 3 birim sağına gidelim. 1, 2, 3. Sonra da 5 birim aşağısına git demiş. 1, 2, 3, 4. 4 birim ama 5 yok, ne yapacağız? O zaman hemen şurayı 4 birim yapalım. 4 birim de aşağısına geldik. Burada da L noktası varmış. Tamam, seni bulduk. K ve L noktalarını bulduk. Bize ne soruyor?
K ve L noktası arasındaki uzunluk kaç birimdir? Bu kolay. Hadi bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. K ve L noktaları arası uzunluğu 7 birimmiş. Bak soruyu bu kadar uzun gördüğünde sevgili Cumbo'cum korkma. Yani genelde zaten uzun sorular çok kolay olur. Böyle uzun yapar ki seni korkutmak için. Asla korkma. Çünkü eldivenli hoca bütün doğruları gösteriyor. Sen de çok zehirsin, cumbosun. O yüzden de yaparsın. Böyle kolaymış. Hadi şimdi buna bakalım. D noktasının 8 birim sağında E noktası varmış. Hemen bakalım. Bulalım D noktasını. D noktasının 8 birim sağında E noktası. Bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada E noktası varmış sevgili Cumbocuğum. Sonra ne demiş? DE'ye eş doğru parçası elde edebilmemiz için kaç tane AB doğru parçası gereklidir? Tamam, yani bu ne kadar uzun diyor, bu ne kadar uzun, ona göre de birleştir diyor. Bak neymiş AB uzunluğumuz? 1, 2 birim. Yani AB'nin uzunluğu 2 birimmiş. DE'yi bulalım. DE'yi bulalım. Kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. DE de 8 birimmiş. Kaç tane AB olursa D'ye eşit olur? 4 tane. 4 kere 2 8. Zor bir soru biliyorum. 4 kere 2 8. O yüzden de 4 tane AB eşittir DE'ye şeklinde de yazarız. Tamam mı? 4 tane AB, çünkü AB 2 birimdi. 8 yapar. DE de 8 olduğu için ikisi birbirine eşit olur. Harikasınız. Bu soruyu anlamadıysanız tekrarını izleyin videonun. Şimdi hazırsanız ders bitmiş mi? Evet, ders bitmiş. Kupa kazandıran soru geliyor. Hazırsanız süreyi başlatıyorum. Soruyu biliyorsunuz ilk yapan, ama burada yorumlara değil, Instagram'a çözümünü atanı bahsediyorum. İlk gönderen Jumbo Naz'ı mı, Jumbo Can mı? Bu soruyu yap. Hemen Instagram Eldivenli Hoca'ya gönder. Takımını öne geçir. Bu arada ayrılmadan kanala bir abone ol. Hazırsan soru geliyor. 1, 2, 3. Tatam. Kupa kazandıran soru ödevi. Yandaki çemberin merkezi ile kenarının uzunluğu 10 santim olduğuna göre çemberin çapı kaç santimdir? Hemen bu soruyu yap. Instagram Eldivenli Hoca'ya gönder. Takımını öne geçir. Sizleri seviyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Pazartesi saat 8'de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.